Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sinan Özen'in minik kızı Neva Özen sağlığına kavuştu. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde bir süredir tedavi gören ünlü sanatçı Sinan Özen'in minik kızı Neva Özen, Egeli hekimlerin uyguladığı başarılı tedaviyle sağlığına kavuştu. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, henüz 10 aylık olan ve bugüne kadar toplamda 7 kez ameliyat masasına yatan minik Neva ile Özen ailesine geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Büyük bir mutluluk yaşadıklarını dile getiren ünlü sanatçı Özen, Rektör Budak ve kızını sağlığına kavuşturan Egeli hekimlere teşekkür etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Türkiye'nin sevilen sanatçılarından Sinan Özen ile eşi Burcu Özen'in kızları Neva Özen, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde Egeli hekimlerin uyguladığı başarılı tedaviyle sağlığına kavuştu. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Tıp Fakültesi ve hastane yönetimiyle bağırsak rahatsızlığı nedeniyle Bağırsak Yetmezliği ve Rehabilitasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde tedavi gören minik Neva ile Özen ailesini ziyaret etti. Merkez Müdürü Profesör Doktor Funda Çetin'den bilgi alan Rektör Budak, Türkiye'nin değerli sanatçılarından biri olan Sinan Özen'in kızının tedavisinin büyük ölçüde tamamlandığını söyledi. Bağırsak yetmezliğinin tedavisinde Ege'nin yetkin bir kadroya sahip olduğunu kaydeden Rektör Budak, sağlık çalışanlarımız ve Özen ailesiyle evladımızı sağlığına kavuşturmanın sevincini paylaşıyoruz. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Alanında Türkiye'de tek merkez burası. Bilindiği gibi üniversite hastanemiz A+ hastane statüsünde. Sağlık hizmetlerinde en büyük güvencemiz tüm sağlık çalışanlarımız dedi. EÜTF Hastanesi'nin yerinde yenilenmesiyle ilgili etüt proje ihalesinin yapıldığını hatırlatan Rektör Budak, İnşallah hastanemizde Cumhurbaşkanımızın desteğiyle yenileyeceğiz. Fiziki imkanlarımızla bu tür ekstrem hastalıklarda dahil olmak üzere ülkemize, insanlığa büyük hizmetler yapacağımızı düşünüyorum. Özen ailesine geçmiş olsun diyorum. Allah şifasını versin diye konuştu. Öğrencilerin yüz yüze eğitime geçmesini büyük bir heyecanla beklediklerini vurgulayan Rektör Budak, İnşallah öğrencilerimiz gelir ve bir bahar şenliği yaparız. Sinan Özen de orada bir konser verir. İnşallah Covid süreci de yakın zamanda biter. Daha farklı, daha güzel ortamlarda bir arada oluruz dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.